Merhaba sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, malum kanalım bir kitap kanalı. Kitap paylaşıyoruz, kitap konuşuyoruz, kitaplar üzerine tartışıyoruz ve karşılıklı kitap üzerine alışverişte bulunuyoruz. Ama hep inandığım bir şey var. Okumak çok güzel. Ben de okuyorum. Hiç durmadan okuyorum. Hiç mola vermeden okuyorum. Ama hayatı tanımak, varlığı tanımak, insanı tanımak, dünyayı tanımak için, her şeyi daha güzel anlamak ve anlamlandırmak için mutlaka ama mutlaka kitapla birlikte seyahat kaçınılmaz. O yüzden ben yaklaşık otuz yıldır dünyayı geziyorum. Hiç durmadan geziyorum. Yeni ülkeler, yeni coğrafyalar. En son tuttuğum rakam yüz altmış iki ülke olmuştu. Ve buna sürekli yeni ülkeler, yeni ülkeler ekliyorum. Yeni yerlere gidiyorum, yeni milletler, yeni insanlar tanıyorum. Ama özellikle beni tanıyan arkadaşlarım bilir. Cengiz Aytmatov'a olan sevgim, dönüyorum, dolaşıyorum, dönüyorum, dolaşıyorum. Beni mutlaka yolumu Kırgızistan'a düşürüyor. Arkadaşlar çok ısrar ettiler. Dediler ki hocam hep kendin gidiyorsun, kendin gidiyorsun. Ya bir de bize rehberlik yap, bir de bize öncülük yap. Ya bir de al bizi yanın sıra götür şu Orta Asya'ya, götür Kırgızistan'a, Tanrı Dağları'na, Isık Göl'e, Atabeyt'e dediler. Ben de arkadaşlarımı kıramadım, yaptım. Biraz size bu gezilerden, gezip gördüklerimden bahsetmek istiyorum. Sadece herhalde bu yaz son dönemde üç Kırgızistan yolculuğum oldu. Her seferinde çok güzel arkadaşlarla birlikte gittim. Her görüşten, her inanıştan, her fikirden, her etnik kökenden, her mezhepten, her siyasi görüşten ama ortak noktası kitap okuyan arkadaşlar. Doktoru da vardı, öğretmeni de vardı, öğrencisi de vardı, ev hanımı da vardı, emeklisi de vardı, sanatçısı da vardı, yazarı da vardı. Ta gurbetten, Avrupa'dan gelen gurbetçi Türkler de vardı. Doğudan, Güneydoğu'dan gelen Kürt arkadaşlarım da vardı. Herkes vardı. Birlikte topladık bohçamızı, attık sırt çantalarımızı. Haydi babam bindik uçağa, İstanbul'da buluştuk. Hep birlikte Harun Çelik'in rehberliğinde Kırgızistan gezisi yaptık. Çok keyifli oldu. Çok güzel yerler gezdik, çok güzel deneyimler elde ettik. Yani zaten bildiğim, gördüğüm, gezdiğim, sürekli gittiğim ve kendimi çok iyi hissettiğim yere arkadaşlarımla, kitap dostlarıyla birlikte gitmekse gerçekten çok farklı bir duyguydu. Arkadaşlar şunu söylediler. Ya hocam sıkılmıyorum, aynı yere devamlı devamlı. Hayır arkadaşlar, aynı yere yeni insanlarla birlikte gidince inanın sanki her şeyi ilk defa görüyormuş gibi o farklı yeni arkadaşlarla paylaşınca farklı yeni heyecanlar insan hissediyor, ediniyor. Her seferinde keyif aldım. Muhteşemdi. Bindik gittik, Bişkek'te indik, Gittik bir yerde dinlendik. Ondan sonra haydi babam çıktık. Alatov meydanında gezdik. Bir tarafında Kırgızistan'ın meclis binası, bir tarafında Manas heykeli, tam onun karşısında Cengiz Aytmatov, hemen yan tarafta arkada Flormanya denen bir bölge var. Oradaki parkta Kurmancan Datka, efendime söyleyeyim, oradan çıktık. Atabeyt'e gittik. Cengiz Aytmatov'un kabrinde ona dua okuduk, Fatiha'sı, Fatiha okuduk, onu yad ettik. Cengiz Aytmatov'un kabrinde Cengiz Aytmatov ve eserleri üzerine arkadaşlarla konuştuk. Hemen yan tarafında Cengiz Aytmatov'un babası Törekul Aytmatov ve diğer Kırgız aydınlarının katledildiği bir yer var. Onların taşındığı yeni bir mezar yapılan bir yer var. bin dokuz yüz on altıdaki Ülkün katliamının yapıldığı, o katliamla ilgili müthiş bir anıt var. Hepsini gezdik. Ondan sonra Tanrı Dağları'nın Bişkek kısmı olan Alatoğ'un o milli parklarına çıktık. O ırmaklar, o ağaçlar, yeşillik, dağlar, at eti, kımız içtik. Yok böyle bir güzellik. Sonra devam ettik. Tokmok'a gittik. Tokmok'ta Munara denen bir e, minare, onların Munara deniliyor. Tab eski ismi Balasagun. Yusuf Has Hacib'in şehri gittik. Onun müzesini gördük. Karahanların başkentliğini yapmış o yeri ziyaret ettik. Orta Asya'da ilk ezanın okunduğu o minareye çıktık. Yollarda köylere uğradık. Oradan Narın'a gittik. Narın Tanrı Dağları'nın artık en yükseğinde olan şehirlerden bir tanesi. Daha böyle doğal bir yaşamın olduğu yer. Oradan Sonköl'e çıktık. Sonköl üç bin beş yüz metre. Yani Haziran ayında gittiğimizde, Haziran'ın on beşinde yani battaniyelere sarıldık. Montlar giydik ama yine ısınamadık. Haziran'ın on beşinde çadırların içerisinde kar yağarken titredik ama olağanüstü anılara döndük. Temmuz'da da yine çok keyif aldık. Efendime söyleyeyim. Ya o Sonköl'ü var ya, mutlaka ya insan evladı fırsat bulursa mutlaka ama mutlaka görmeli. Belki de Kırgızların bile binde bir tanesi oraya çıkmıştır. üç bin beş yüz metrelik bir dağ. Orada tamamen çadırlarda kaldık, çadırlarda yedik. Hemen o çadırlara yakın o doğal yaşamın olduğu köylere gittik. Orada bildiğin yani şey değil, hani turistler için kurgulanmış mekanlar değil. Adam orada üç bin beş yüz metre dağda, yaylada, gölün kenarında at sürüleri besliyor, koyun sürüleri besliyor. Çadırlarına gittik. Taze kımız sağdılar. Sıcak sıcak kımız içtik. İsteyen arkadaşlar at eti yedirdik. Efendime söyleyeyim. Harika bir şey ya. Kırgızistan'da biliyor musunuz arkadaşlar? Bizim Trabzon'da, ben Trabzonluyum. Uzun gölümüz var ya, gerçi şu an uzun havuza çevirdiler etrafını betonlayarak.
Uzungöl'den tam bin dokuz yüz yirmi tane var. bin dokuz yüz yirmi tane. Şu an kameranın arkasındaki oğlum böyle hayretle baba acaba yanlış bir şey mi söylüyorsun diye bana kaş göz yapıyor. Hani yanlış söylüyor olabilirsin, bu rakam çok ciddi bir rakam. Evet, bir daha söylüyorum. Uzungöl gibi Krater Gölü dağ başında bin dokuz yüz yirmi tane göl var. Kırgızistan bir dağlar ülkesi. Kırgızistan bir göller ülkesi. Efsane, her o Sarı Çelek Gölü ve yaylası görülmeli ya, dünyanın cenneti. Böyle turistik yerler değil ha arkadaşlar. O Son Göl dediğimiz yer, ya nasıl anlatayım ki size, yani yaşanmalı, gidilmeli, görülmeli. Bir tane otel yok, bir tane bina yok, bir tane tesis yok. Uçsuz bucaksız kır çiçekleri, uçsuz bucaksız bir göl. Peki hocam sen gittiğinde çadırda mı kaldın tesis yoksa dediğinizi duyar gibiyim. Aynen öyle yaptık. Çadırda kaldık arkadaşlar. Çadırda kaldık, çadırda yedik, çadırda yattık. Efsane yani. Mutlaka gitmeli, görülmeli. Arkadaşlarımın hepsi, yani benimle birlikte gelen arkadaşlarımın hepsi, hocam her anı muhteşemdi ama o son göl ve o çadırlar efsaneydi dediler. Ondan sonra oradan indik, Isık Göl'e gittik. Ya arkadaşlar Isık Göl ya. Türk tarihinin, Türk destanlarının, Türk hikayelerinin, Türk efsanelerinin neredeyse hepsinde mutlaka ismi geçen o gölün kıyılarında yaşanmıştır birçok efsane. Ha işte ta oraya gittik. Cengiz Aytmatov'un Beyaz Gemi isimli eserini okumamış tabii ki kimse yoktu grubun içerisinde. Ya düşünsenize, Cengiz Aytmatov'un o beyaz gemisini hatırlayın. İşte o beyaz geminin geçtiği yer neresi? Isıkgöl. Isıkgöl'de beyaz bir gemiyle dolandık. Ben açık söyleyeyim, her gittiğimde beyaz gemiyi gördüğümde, yani Isıkgöl'deki o beyaz gemiyi gördüğümde samimi söylüyorum, böyle gözlerim doluyor. Tam e, gezerken artık dağlardan indik, Isıkgöl'e doğru gidiyorduk. Isıkgöl'ü öyle birden karşımda görünce o kadar duygulandım ki yani gözyaşlarıma hakim olamadım. Tam o esnada işte WhatsApp'tan eşim aradı. İşte ne yapıyorsun, nasıl gidiyor falan dedi, ne var ne yok. Vallahi dedim, şu an belki de Isıkgöl'le göz göze bakıp ağlayan tek adam olarak yolculuğuma devam ediyorum. O kadar duygulandım ki. Beyaz Gemi, Isıkgöl, Aytmatov, o şeyin Isıkgöl'ün hemen kenarında Çolpan-Ata isimli şehirde bizzat Cengiz Aytmatov'un yani projesini çizip ya-, yaptığı bir açık hava müzesi var arkadaşlar. Ya yok böyle bir şey diyorum size. Efsane diyorum size. Muhteşem bir açık hava müzesi. Onu gezdik. Doyumsuz, doyumsuz.
Ondan sonra Karakol şehrine gittik, Balıkçı şehrine gittik. Saymalı Taş'a gittik. Saymalı Taş'a. üç bin yıl öncesinde o ta İskitler, Sakalar, Sakalar onların uuu, Türk tarihinin tarihinin de tarihi de üç bin yıl önce o kayalara bırakılan çizilmiş geyik resimleri, avcı resimleri falan Saymalı Taş'a gittik, onları gördük. Carılcan Yürek, yani Yarılan Yürek isimli bir dağ var. Tam böyle bir kalp düşünün arkadaşlar, dağ şeklinde böyle yarılmış. Oraya gittik. Cedi Oğuz denen Yedi Oğuz kabilesini temsil eden böyle yedi bölümlü bir dağ var. Oraya gittik. Kırgız yemekleri yedik. Arkadaşlara mümkün oldukça her şeyi böyle geleneksel. Yemesinden içmesinden Kırgız danslarını gördük, izledik, katıldık, eşlik ettik, kara corgo oynadık. Onlar oynadı, biz alkışladık. Yeri geldi. Öyle mekanlarda Kırgızlar kara corgo oynadılar. Biz Trabzonlar hadi arkadaşlar bir de kolbastı yapalım, biz de ortamı renklendirelim de dedik. Harikulade bir geziydi. Ya bir de şu var. E, o Narın'da bir bölgeye gittik. Şöyle düşünün arkadaşlar. Böyle Tanrı dağları, uçsuz bucaksız bir bozkır, dereler. Orada arkadaşlar var ya böyle artık doyana kadar, çatlayana kadar at sürdüler. Olağanüstü keyifliydi. Kartal uçuruldu, kartal uçurdular, at sürdüler. Ya bir de öyle bir şey ki mesela beni çok duygulandıran, o Narın'da gittiğimiz o köyde, yani genelde at sürmek için gittiğimiz o kırsal alanda. Ya şimdi orada bir tane küçük kız çocuğu var. Dünyalar tatlısı. Çok seviyorum. Her gittiğimde mutlaka onu görmeye çalışıyorum. <coughs> Özür dilerim. At süren o küçük kız çocuğu altı yedi yaşında. İsmin ne diye soruyorsun? Altınay diyor. Tabii onlar adın kim? Biz ismin ne diyoruz? Kırgızlar adın kim diye soruyorlar. Ya gidiyorum soruyorum adın kim? Altınay. Altınay kim? Cengiz Aytmatov'un İlk Öğretmenim isimli eserdeki o kız çocuğu karakteri. Veya işte bir otelden aşağı iniyorsun. O esnada orada çalışan bir kız var. Merhabalaşıyorsun. Adın kim diyorsun? Asel diyor. Asel, Cengiz Aytmatov'un Selvi Boylum Al Yazmalım'da bizim Asya dediğimiz ama eserin orijinalindeki ismiyle Asel. Asel ne demek biliyor musunuz arkadaşlar Kırgızca? Bal demek. Yine o at koşturduğumuz yerlerde böyle dünya tatlısı çekik çekik ama biraz çekiği biraz fazla olan bir kız çocuğu vardı. Kızım senin adın kim dedim. Akmaral dedi. Akmaral Beyaz Gemi isimli eserdeki o e, Efsanenin ana karakteri olan geyiğin ismi Akmaral. Ya adeta böyle Cengiz Aytmatov'un ve Türk destanlarında ismi geçen insanların arasında dolaşıyormuş duygusu hissettiriyor. Ya şunu söyleyeyim. Dünyanın birçok yerine gittim. Asya, Avrupa, Latin Amerika, Afrika, Kuzey Afrika, Orta Afrika, Doğu Afrika, Batı Afrika, Amerika'nın güneyi, kuzeyi, Avrupa, Balkanlar, Orta Doğu, Arap ülkeleri, Körfez ülkeleri, Hint kıtası, İran coğrafyası, Afganistan'ıydı, Pakistan'ıydı falandı fıstık. Abi dünyada doğal yaşamla ilgili bir şey yaşamak, bir şey deneyimlemek istiyorsanız gideceğiniz yer Kırgızistan'dır. Kırgızistan'dan daha modern ülkelere gidebilirsiniz. Kırgızistan'dan çok daha çağdaş ülkelere gidebilirsiniz. Tarihi, mimarisi, estetiği, şehir yapısı Kırgızistan'dan çok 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 daha önde olan ülkelere gidebilirsiniz. O başka bir konsept. Ama abi ben özgürce at süreceğim. Dağlarda kartal uçuracağım. Dağların zirvelerindeki o ıssız insan elinin ve ayağının ve gözünün kirletmediği, değmediği o yerlerde bir şeyler yaşayacağım. O doğayı, doğal yaşamı, dağları, özgürlüğü, ırmakları yaşayacağım diyorsanız gideceğiniz yer kesinlikle ve kesinlikle ve kesinlikle Kırgızistan'dır arkadaşlar. Ve arkadaşlarla birlikte yaptığımız yolculuğun son gününe geldiğimde onları Türkiye'ye yolcu ettim, uğurladım ve dedim ki ben yolculuğa devam edeceğim. Kuzey Kırgızistan'dan güneye Oş şehrine geçtim. Orada bizim çocuklardan Toyçubek'i yanıma kattığım gibi Toyçubek dedim hadi birlikte kara sınır kapısından, dostluk sınır kapısından Özbekistan'a geçiyoruz. Zaten Özbekistan sınır kapısındaki da askerlerden başladı. Abi hoş geldiniz, niye geldiniz? Abi, abi, abi ifadesi. Ve orada şunu gördüm. Özbek Türklerinin dili bize daha yakın. Onlarla daha rahat anlaşabildik. Ya aslında Özbekistan'da iki yeri görmeyi çok istiyordum. Anciyan ve Hokan. Niye? Hatırlayın size Özbek yazar Abdullah Kadiri'nin, arkadaşlar hatırladınız mı? Size bir kitabını paylaşmıştım. Ötken Günler isimde. Ha işte o isimde geçen hikaye Hokant'ta ve Anciyan'da geçiyordu. Özellikle
Andican değil mi?
Andican dedi oğlum, onu hemen düzelteyim.
Olmaz. Ben
Yok şöyle. Hayır hayır hayır. Çinliler, Çinliler Andijan diyorlarmış. Oradaki Türkler Anciyan diyorlar. O yüzden ben o Çinlilerin telaffuzunu değil de bizim Türklerin kullandığı telaffuzu tercih ettim. Anciyan dedim. Bu iki şehri görmek istiyordum.
Gittik ya arkadaş, Anciyan'a gidiyorsun. Gazi Muhammed Babür Şah, adam oradan çıkmış gitmiş, ta Hindistan'da bir devlet kurmuş. Cumhurbaşkanlığı forsundaki on altı tane yıldız var ya, ha işte o yıldızlardan bir tanesini bir tanesi olan Babür Türk İmparatorluğu'nu kuran adam o şehirde. Tabii ki müthiş bir tarihi zenginlik. Oradan hayda babam Hokant'a, Hokant hanlıkları da çok ünlüdür o coğrafyada. Hokant'tan lan buraya kadar gelmişken yine Trabzonlu bir dostumuz vardı Taşkent'te. Ya abi gel dedi, size misafir edeyim. Hayda babam atladık verdik Taşkent'e. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ya yok böyle bir şey ya. Özbekistan var ya, beni şok etti ya. Beni sarstı ya. Kaldırdı yere vurdu ya. Beklemiyordum böylesine bir şey ben. Evet biliyordum. Özbekistan Türk tarihinin hem kültürü hem sanat hem mimari hem de o hani inanç damarı yönüyle çok önemli bir yeri ama böylesine muhteşem eserlerle, muhteşem şehirlerle karşılaşacağımı açıkçası beklemiyordum. Taşkent, tamam, Anciyan, Hokant apayrı bir dünya. Geç öbür tarafa Taşkent, Buhara, Semerkant, Hive, yok böyle bir şey ya. La yemişim Paris'ini, yemişim Viyana'sını, yemişim Prag'ını ya. Ki bu şehirleri ben çok severim, çok beğenirim. Bakın bunu size söyleyen adam o Batı'nın bütün başkentlerini görmüş. Aklınıza gelen dünyadaki bütün o görkemli, ihtişamlı başkentleri, o görkemli, ihtişamlı tarihi şehirlerin hepsini görmüş bir adam olarak diyorum ki, la iyi ki de Semerkant, Hive, Buhara var da ben de şunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliyorum. Ya biz Türkler harbiden bir tarihimiz var, bir medeniyetimiz var, bir estetiğimiz var, bir sanatımız var. O nasıl binalar, o nasıl camiler, o nasıl yapılar, o nasıl tarihi eserler, hepsini muhafaza etmişler. Muhafaza etmeyi bir tarafa bırakın. Günümüzde yani bin dokuz yüzlü yıllarda yapılanı da öyle, bin sekiz yüzlü yıllarda da yapmışlar. iki binli yıllarda da yapmışlar. Yine aynı sanat, yine aynı estetik, yine aynı muhteşemlik. Bayıldım, bayıldım, bayıldım. Yani biz Türkleri bir ırmağa benzetirsek, e sonuçta durduğu yerde duran bir millet değiliz. Yani öyle cıva gibi oradan oraya, oradan oraya tarih boyunca sürekli hareket eden göçer bir milletiz.
Eğer Türkler bir ırmaksa, işte Anadolu'da diyelim denizine kavuşmuş, bu ırmağın kaynadığı, bu ırmağın suyunun yer altından fışkırıp da yeryüzüne çıktığı yer, kesin söylüyorum, kesin, kesin bilgi. Özbekistan. Ya bir de şeye yanıyor içim ya. Emir Timur muhteşem bir adam. Muhteşem bir adam. Ya bize böyle kısır bir tarih anlatım içerisinde boğdular bizi ya. Emir Timur gibi bütün dünya tarih otoritelerinin ittifak ettiği üç tane isim var. Yani bunlar dünyanın en büyük liderleri, en büyük imparatorları diye üç tane isim var. Büyük İskender, Cengiz Han ve Emir Timur. on yedi tane savaşa girmiş, büyük savaşlar. Hepsini kazanmış. Ya her şeyi bir tarafa bırakın. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Maraşal Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'ün, açın bakın Emir Timur'la ilgili söylediği sözlere. Bu bile Emir Timur'la alakalı size yeterince bilgi verecektir. Yeterince kanaat oluşturacaktır. La arkadaş, bize tarih kitaplarında Aksak Timur aşağı, Aksak Timur yukarı, Aksak Timur aşağı, Aksak Timur yukarı diye öğrettiler, hicvettirdiler. Kesinlikle tarihi gerçekliğe dayandırıl-, dayanmayan bir sürü palavrayı bize böyle enjekte ettiler. Yok Timur'u bilmem şeyi, Yıldırım Beyazıt'ı kafeslere koymuş gezdirmiş de yok hanımını köçek yapmış oynatmış da. Yok böyle bir şey ya. La yok böyle bir şey ya. Ya inanın var ya, sadece bunun için bir video yapmak isterim ya. Upuzun bir konu da neyse, konumuz tarih değil. Yani Emir Timur denen bir adam da var. O da Özbekistan'da ve o da bizim atalarımız. Ve ben çok rahat bir şekilde ya Emir Timur'un torunuyum arkadaş derim ve bununla iftihar ederim ya. Arkadaşlar Özbekistan muhteşemdi. Tabi daha sonra arkadaşlar bana sitem ettiler. Dediler hocam işte bizi Kırgızistan'ı gezdirdin gezdirdin, ondan sonra bizi koydun uçağa Türkiye'ye gönderdin. Sen devam ettin diye. E arkadaşlar seyyahım, seyyahın yeri yollardır. Bana hep diyorlar hocam bu kadar yolculuk yapmaktan yorulmuyor musun diye. Ben yolculuk yapmıyorum arkadaşlar. Ben yolda yaşıyorum. Zaten bu kanalımın parolası neydi? Bu kanalımın sloganı ne arkadaşlar benim? Yoldayken okuyacağız. Okurken yolda olacağız. Hep soruyor gençler. Hocam okuyan mı bilir, işte gezen mi bilir? Gezerken okudum, okurken gezdim. Siz de böyle yapmaya çalışın derim size arkadaşlar. Çünkü var ya, tamam okumak gerçekten çok güzel. İnsanı besliyor. Ama görmek, şahit olmak, içinde bulunmak, yaşamak, dokunmak, hissetmek, böyle temaşa etmek kesinlikle insanı tamamlayan bir şey arkadaşlar. Ben bunu mümkün olduğunca yapmaya çalışıyorum.
Ya Özbekistan'la ilgili, Abdullah Kadiri ile ilgili anlatacağım şeyler var da şimdi size bu yazarlar ve ülkeleri ve bu yazarlarda ülkelere, ülkelerde bu yazarlara verilen değerle ilgili bir başka video yapacağım. Şimdi ben Allah izin verirse şu kamerayı kapattık mı yola çıkıyorum. Mihail Bulgakov'un Usta ve Margarita'nın yazarının ülkesine gidiyorum. İnşallah Allah'tan bir keder zeval bir mani olmaz ise Bulgakov'un evinin önünde veya evinin içinde Usta ve Margarita'yı çekip sizlerle paylaşacağım. Döndüğüm zaman da size yani şunu mutlaka paylaşmak istiyorum. Yani Özbekistan'da Abdullah Kadiri, Kırgızistan'da Cengiz Aytmatov, Rus coğrafyasındaki o dev yazarları gördüm. Onların yaşadığı şehirleri, Fransız yazarları Paris'te ve efendime söyleyeyim işte Kafka'yı Prag'da. Yani o ülkelerin gittim, yerinde gördüm ve o yazarlara nasıl değer vermişler. Bunu sizinle bir paylaşmak istiyorum. Bağımsız bir video olarak arkadaşlar. Tabii ki bir kitap kanalı video e, kanalım tabii ki bir kitap kanalı ama gezdiğim, gördüğüm, yaşadığım, izlenim edindiğim şeyleri de sizlerle mutlaka paylaşmak istiyorum. Şimdilik sizlerden müsaade istiyorum. Benim yolum uzun. Kiev'e, Ukrayna'ya gidiyorum. Hakkınızı helal edin. Dönüşte yine görüşeceğiz. Kaldığımız yerden yeni kitaplarla devam edeceğiz. Sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun, kitapla kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.